Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Bugün biz ödev yapacağız. Ben yapmaya başladım. <clears throat> Bayağı bir ödevim var. Ee, mesela şu feni çalışmam gerekiyor. Aniden bir fen sınavı olabilir. Evet arkadaşlar, matematik şeyim bitti. Bitirelim, şöyle göstereyim. Böyle bunları yaptık. Bitmiş durumda. Bu bitti. Pardon. İyiyim. Devam edelim. Ben bunu yapacağım. Ama hücre ben bunu şöyle, kemik dokusu yapmadım. Yap yapamıyorum, yeni yapamıyorum. Ödev olarak çekiyorum bu arada arkadaşlar. Bir de şöyle bir kamera arkası. Kamera arkası videom gelsin mi? Kamera arkasında ne yapıyorum? Bilmiyorum ne yaptım. <laughs> Tabii ki de onun bir videosu gelecek. Şimdi benim ödevim bitti. <coughs> Ama yapamadığım birçok şey var. Bu yüzden bunları yine masama koyuyorum. Başladık mı yine ya? Ya neden neden? Uf, anlatayım ne kadar sinirli olduğumu. Arkadaşlar ben video çekmeye ne zaman başlasam şu yukarıdakiler kesin olarak makine çalıştırıyorlar. Bak. Utandı utandı. Tamam arkadaşlar. <clears throat> Evet. Kalemleri de kaldıralım şurada kalem kutumuza. Susar mısın? Şurada video çekmeye çalışıyorum. Videomu bu. Neyse arkadaşlar. Bitmeli değil. Daha test kitabı çözmem lazım. Onu da bitireceğim ama.
Oo, çok ağır. Burası. İyi, iyi yapmış mıyım? <laughs> Kitabı kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bizim bu kitabı kontrol etmemiz gerekiyordu. Bunlar ne? Bu ne? Bu cenaze namazının şeyi. Özet. Kitapların arasında kalıyor arkadaşlar. Ben bir şey yapmıyorum. Çünkü çok ders çalışıyorum. Şaka yapıyorum. <laughs> Ders çalışmalar oluyor. Bu ne? Kedi çocuk. Bunu kırmak istemiyorum. Bunu ayrıntı olarak kullanıyorum. Bu dursun kenarda. Bunu bence en arkaya koyalım. Daha kolay şey yaparız. Evet, buraya mı yapmam lazım? Kontrol edelim. Susmuyor arkadaşlar. Boş ver. Tamam. Bu doğru. Oh, number number. Oo, lümbüş lümbüş. Bir tane daha test kitabım var. Bu ne? Burada ama çıkaramıyorum. Ders kitapları demişken burada benim notlarım var. Not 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 not. Şunları şuraya koyayım. Of, bir sürü kitap oldu burada. Kitap coşku. <laughs> Evet. Bu ne ya? Gerçekten ben anlamadım bunu. Bir bakalım. Hı. Evet arkadaşlar, ben bundan yüz almışım. Ben bundan yüz aldım. Bunları yüz almıştım gerçekten arkadaşlar. Bakalım. Hı. Bakayım. Bunlar arkadaşlar test değil de ne diyeyim arkadaşlar, şuna bakar mısınız? <laughs> Yani ne diyeyim ben bunlara? Bu ne? Konuşma ülkeleri ne ya? Ne zaman çıktı böyle şeyler?
Yandım yerine, kalbimde destandır gözleri. Biz bunu geçmedik mi? Bunları. Hoca bunlardan test yaptı. Ben kırk dört mü ne almıştım? Hatırlamıyorum. Çok dağıldı buralar. Kalemim yok. Kalemim yok, silgim yok, sınıfta kaldım, haberim yok. Bu ne? Arkadaşlar bunu da biz yaptık annemle. Bu da bilişim teknolojileri sınavı için çalışma. Ben böyle böyle çalıştığım sınavlardan kesin olarak kaç aldığımı hatırlamıyorum. Ah, acıttım ya. Neyse. <laughs> Evet. Şimdi evet, e, şu ne? Şuydu değil mi? Evet. Suriye yapmışım. Komşu ülkelerden bir tanesini yapın demişti. Ben Suriye yapmışım. Narsiyoy. No. Mercy. Bunlardan çalışmadım ya ben. Arkadaşlar bunları ben sürekli böyle yapa yapıyorum. Yapıyorum evde. Bir sürü ama bir sürü böyle çalışma kağıdı çıkarıyorum. Ama hiç not alamıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, bu çileyi ne zaman unutacağım bilmiyorum. Böyle şöyle şöyle koyalım ve kaldıralım. Evet arkadaşlar. Bunları ben yine saklıyorum. Yani lazım olursa diye. Bir de çok güzeller. Ben bunları çok uğraştım yaparken. Çok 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 işime yarıyorlar. <laughs> Sınavlardan yüz alıyorum. Evet. Tamam. Evet. Nasıl yapacağım şimdi? Oldu bitti, kül oldu derken bir anda ne toplu toplu şeyin çıkmış. Ah, çıkardık. Arkadaşlar. Ama bunu yapıyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz. İçine sokuyoruz. Burada. Bak.
Nerede kaldı? Göstermek için şeyi koymam gerekiyor. Ee, ben kendime ödev yaptım. Çok vuruyorsunuz. Evet. Şunları kaldırabiliriz. Şöyle koyalım. Vuruyorlar arkadaş. Vurmayın diyorum. Tak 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 vuruyorsunuz. Size demiyorum. Bakayım şuradaydı. Evet, buradaymış pankart. Pankartım orada. Bu arada arkadaşlar burada benim arkadaşlarımın bana vermiş olduğu hediyeler var. <laughs> Gerçekten çok seviniyorum. Evet, ödev vlogum bu kadardı arkadaşlar. Daha kitap görmemiş bir kız. <laughs> Görmek istemezdiniz. Arkadaşlar daha çok ödevim vardı. Ama bazıları bana çok zor geldi. Yapamadım. Annemle yapacağız onu. <sighs> Ama yine de yoruldum. Şimdi ben bu ödevleri kaldırıp geliyorum. Evet canlarım. Benim ödev vlogum bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Susmadı hala. Videoyu kapatacağım. Susar mısın lütfen? <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Yeni videolarda kaçırmayın diyeyim.